Sizlerle rüya tabirlerinizi buluşturan Rüyanın Dili web sitesinde de okuyucularıyla buluşuyor. Açıklamalardan ve yorumlardan sayfamıza kolaylıkla ulaşın. Ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rüyada balgam görmek durgunluklara ve sakinliğe işaret eder. Rüya sahibinin sakin ve sessiz bir döneme gireceğini işarettir. Aynı zamanda monoton bir hayatının olacağına ve eğlenceye zaman ayıramadığına işaret eder. Bu yüzden sıkıntıya gireceğini işaret eden rüya, hayatına heyecan katması gerektiğine dikkat çeker. Maddi olarak da sakin bir döneme giren rüya sahibi kazanmayacak veya kaybetmeyecektir. Günden güne yapacağı değişimlerin rüya sahibine iyi geleceğine ve mutluluğunu arttıracağına delalet eder. Rüyada balgam tükürdüğünü görmek. Rüyada balgam tükürdüğünü görmek zararı işaret eder. Maddi ve manevi zararların kapıda olduğuna ve rüya sahibinin zor bir döneme gireceğini işarettir. Özellikle parasını kontrol edemeyen ve fazla harcama yapan kişinin maddi kaynaklarını günden güne eriteceğini işaret eder. Sıkıntıların ve dertlerin uzun süre devam edeceğine, rüya sahibinin üzülmesine neden olacağına delalettir. Rüyada balgam yutmak. Rüyada balgam yutmak gelir artışına ve yüklü kazanca işaret eder. Rüya sahibinin iş yaşamında yaşayacağı gelişmelerin maddi ve manevi kazanç getireceğini işarettir. Aynı zamanda şansının yaver gideceğini işaret eden rüya, bolluk ve bereketin hayatına hakim olacağını işaret eder. Bu rüyayı gören kişinin mutlu ve huzurlu olacağına, rahatlığa erişeceğine, isteklerine ulaşacağına ve kısmetinin açılacağını işarettir. Rüyada balgam kusmak. Rüyada balgam kusmak zorluklara ve sıkıntılara işaret eder. Rüya sahibinin zor günler geçireceğine ve kendini kötü hissedeceğini işarettir. Aynı zamanda bazı sıkıntıların artacağını işaret eden rüya, sağlık sorunları ve iş yaşamının bozulacağına dikkat çeker. Bu yüzden mutsuz olacağına ve keyifsiz günler geçireceğine işaret eder. Rüyada balgam çıkardığını görmek. Rüyada balgam çıkardığını görmek, hayırlı gelişmelere ve değişimlere işaret eder. Rüya sahibinin dileklerine ulaşacağına ve istediği gibi bir hayat yaşayacağını işarettir. Aynı zamanda maddi ve manevi kazanca işaret eden rüya, hayatını dilediği gibi yaşayacağını işaret eder.
Üstelik ömür boyu geçim derdi çekmeyeceğine ve rahat bir ömür süreceğine işarettir. Rüyada öksürmek. Rüyada öksürmek şanssızlıklara ve uğursuzluklara işaret eder. Rüya sahibinin üzüleceğine ve kendini kötü hissedeceğine işarettir. Aynı zamanda maddi problemlerin ortaya çıkacağına ve beklentilerinin gerçekleşmeyeceğine işaret eder. Bu rüyayı gören kişinin hayatının alt üst olacağına, düzeninin bozulacağına, keyfinin kaçacağına ve hayallerine ulaşamayacağına delalet eder.